Sesini çıkartma, güzel güzel yürü, gülümse biraz.
<laughs> Böyle güneşli bir havada, sizin gibi arkadaşlarla Bağdat'a kadar yürürüm. Yanılmamışım. Ekeyim derken ben ekilmişim. Fesleğen mi olurum, mor menekşe mi bilinmez artık. Meral yetişmezse yandım. Kendime değil, cebimdeki kalıp paketine acırım.
Emrettiğiniz saatte geldik. Ne tarafa gitmek istersiniz?
Eller yukarı! Ekrem Bey gelemeyecek. Cehennemde ancak sizlere göre yer varmış. Eller yukarı!
İn, kaybol hemen!
Yalnız bırakamam seni.
Yanımda kalırsan iş açarsın başıma. Senin yüzünden açık vermem heriflere. Tek başıma daha rahat atlatırım hepsini. Sonra da gelir sana anlatırım, güleriz. Hadi durma!
Götürelim hemen, hadi! Nereye sakladın? Söyle!
Konuşacaksın, köpek gibi havlayacaksın.
Hav, hav.
Konuş, söyle, hadi!
Benim e, Alev'i konuşturduğum gibi yapın. E, kucağınıza alın beni, balkona taşıyın, sonra saygıyla atıverin. Ben de alev gibi meleğim, yere çakılmam, kanat çarpar uçarım.
Ay, ayağına bassın!
Aa, özür dilerim.
Sakladığın yeri biliyoruz. O kızın evini arayacağız. Eğer orada bulamazsak, tekrar hesaplaşacağız seninle.
Bir dakika. Ne isterseniz yapın. Müsaadenizle ben bayılacağım biraz.
Konuşmazsan işkenceyle geberteceğiz sevgilini.
Kaldır boş odaya at şunu. Biz gelene kadar da yanından ayrılma.
Ben senin yerinde olsam bir daha hiç uyanmam. Kestirmeden ölür kurtulurum.
Hey! Kimse yok mu orada?
Ben varım, ne istiyorsun?
Hmm, seni sormadım. Adama benzer biri varsa söyle de gelsin. Patronunu çağır bana. Sen de bir kahve yap. Az şekerli, köpüklü ama karbonatsız olsun. <laughs>
Öz hayvan! Az sonra sen uşaklık edeceksin bizlere. Patron sevgiline gitti. Hanım kızımız bülbül gibi şakımaya başlamıştır bile.
Bu yoktu hesapta. İnşallah evde bulamazlar Meral'i. Bulurlarsa gözünün yaşına bakmadan canını okurlar. Açılmalı bu kapı. Meral'e yetişmeliyim. Kaybettim. Teslim oluyorum. Aç kapıyı. Kalıpların yerini söyleyeceğim.
<laughs> Teslim oluyormuş. Zaten elimizdesin be! Yalanla, dümenle kapıyı mı açtıracaksın bana? Kimi kandırıyorsun?
Anlamıyorsun, kafan çalışmıyor çünkü. İş değişti. Ortada sevgilim var şimdi. Onu kurtarmak için hayatımı veririm budala. Aç! Aç diyorum! Aç kapıyı! Kalıpların yerini öğren. İstersen patronuna da kazık at. Tek başına on milyon, yüz milyon lira bas. Kızı kurtarmalıyım, hadi durma!
Eğer kalleşliğe kalkışırsan vurur gebertirim.
Asıl kalleş sensin. Paranın lafını duyunca patronuna bile ihanete kalkıştın hemen. Yediğin ekmek gözüne dizine dursun. Şimdi de birazcık sen uyu bakalım insan azmanı.